Şimdi kardeşler malumunuz akide derslerimize devam ediyoruz. Yani akide dediğimiz bunlar çok önemli olan mesele. Bugün de Allah nasip ederse yani Kur'an-ı Kerim'i, yani Kur'an'ı bir kavram olan özellikle tağutla alakalı, yani tağutun Kur'an-ı Kerim'de kaç ayette geçtiğini, tağut nedir, günümüzün tağutları nelerdir, yani tağuta karşı Müslümanların bakış açısı ne olması lazım? İnşallah gücümüzün yettiği kadar bunu anlatacağız benim güzel kardeşlerim. Şimdi evvela şunu söylemek lazım. Malumunuz bir insan iman ederse, yani halisane bir iman, kalple iman ederse ne yapar? Bu hem dünya saadetinin hem de ahiret saadetinin mutluluğuna erer. Halisane bir kalple, yani halis dediğimiz ihlaslı, samimi bir kalple iman ederse hem dünya saadetine hem de ahiret saadetine ulaşır. Ama şayet bir insan dil ile iman ettiğini söyler, kalpte o iman yok ise şayet, yani dili, yani kalbi tamamıyla onunla mutmain değilse dünya saadetine erer. Yani dünyadaki Müslüman da Müslüman gibi gözükür. Müslümanın elinden ve dininden emin olur. Ama ahirete gelince Allah Azze ve Celle katında böyle bir emniyet alamaz. Anlatabildim mi abiler? Onun için Allah Subhanahu ve Teala bizden bu iki imanı, yani bu ahiret endeksi imanı bizden istiyor. Dil ile değil. Tamamıyla bu yapmış olduğumuz amellerde kalp çok önemli benim güzel kardeşlerim. Buna iki tane örnek vereceğim. Şimdi burada ilk başta Usama bin Zeyd radıyallahu anh o zamanlar kendisi bir savaşta savaşırken bir tane kafir normalde bakıyor Usame kılıncını kaldırınca diyor La ilahe illallah Muhammed Resulullah, ben Müslüman oldum diyor. Usame de kalkıyor adamı vuruyor, öldürüyor. Öldürünce Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu olay intikal ediyor. Allah Resulü Aleyhisselam Usame'yi çağırıyor. Diyor ey Usame, sen La ilahe illallah diyen birini mi öldürdün? Sen La ilahe illallah diyen birini mi öldürdün? Resulullah Aleyhisselam kalkıyor, sen La ilahe illallah diyen birini mi öldürdün? Sürekli şey yapıyor, tekrarlıyor. Sonra Usame diyor ki Allah Resulü o kadar çok söyledi ki ne bu işi. Allah Resulü bana çok hatırlattı ki ben keşke yer yarılsa yerin dibine girseydim. Hatta şunu söyledim diyor. Keşke ben bugün Müslüman olsaydım diyor. Ve sonra bunu Mikdad İbni Amr radıyallahu anh bize burada niçin? Çünkü bir insan la ilahe illallah Muhammed Resulullah sözünü ilmen yani ihlasen söylediğinde Allah Resulü bize o kişilere karşı yapacak muamelelerimizi söylüyor. Mikdad İbni Amr radıyallahu anh Buhari'de ve Müslim'de geçiyor bu hadis. Dedi ya Resulallah bir kafir var, onunla savaştım. O vurdu benim elimi kopardı. Bakın vurdu kılıçla diyor benim elimi kopardı, sonra bu kaçtı. Ben de bunu kovaladım. Baktım ki bir ağacın arkasında. Tam diyor ağacın arkasında diyor kılıcımı kaldırdım öldüreceğim ya Resulallah diyor. Baktım Allah'tan başka ilah olmadığını söyledi. Müslüman olduğunu ikrar etti. Ne yapayım ya Resulallah diyor. Eğer şayet diyor sen onu o anda öldürürsen Öldürürsen şayet diyor sen onun yerine geçersin, o da senin yerine geçer diyor. Tamam. Buhari ve Müslim'de geçiyor bu hadis. Burada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bize burada savaşlarda böyle dinin izharını yapan insanlara karşı bizim muamelemizi anlatıyor. Ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hem Miktat birini öldürmüştü bundan önce hem de Usame öldürmüştü. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sadece diyor onlardan kalkacak hüküm kılıç hükmüdür. O anda onları öldüremezsin diyor. Çünkü artık emniyet altına alınırlar. Artık o insanlardan gerçekten bunu ihlasla mı söylemişler? Gerçekten bunu samimiyetle mi söylemişler? Bunu gerçekten samimi olacak mı? Artık diyor bu araştırılır. Bunlar sadece dünyadayken onlardan kılıç hükmünün kalkacağını, çünkü onlara İslam hükmü verilmeyeceğinin en büyük delilidir. Bir sebebi, eğer Usame radıyallahu anh öldürmüş olduğu o şahıs, tamam mı, Müslüman olmuş olsaydı Allah Resulü ne yapardı? Onun velisini çağırırdı. Ya Usame'ye kısas isteyin ya da Usame ne yapsın? Diyet versin derdi. Resulullah bu ikisini yaptı mı? Yapmadı. Miktat İbni Amr çobanı öldürdü. O zamanlar mallarını ganimet olarak aldı. Ve mallarını ganimet olarak aldığında o selam vermişti. Allah Resulü ona da öfkelendi. Dedi ki ey Miktat, niçin? Belki bu adam imanını gizliyordu. Belki dedi yani. Allah Subhanahu Teala diyor ayette, ey iman edenler, şu dünya hayatının geçici metasına göz dikerekten size selam verenlere sen mümin değilsin demeyin diyor. Mümin de deyin demiyor. Bir araştırın, bir araştıraydınız diyor. Hemen öldürmeyin bu insanları diye bunlara bizim böyle muamele yapmamızı istiyor benim güzel kardeşlerim. Şimdi burada anlatmamız gereken, Allah Resulü de diyor ya Aleyhisselatü Vesselam, orada Usame ve Miktat İbni Amr'ın şöyle güzel söz, yani güzel demiyoruz da diyor ki ya Resulallah, bunlar korkudan bunu söylediler. Bunlar biz o kılıcı kaldırdığımızda bunlar, yani biz ne nefsimiz öyle geliyor. Şimdi kimse demez adam korkar, artık korkarak bunu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki her şakakta kalbuhu, siz onların kalbini mi açtınız baktınız diyor. Çünkü bizler zahire yetinmekle zorundayız. Zahir ne? Eğer bir insan Allah'tan başka ilah olmadığını, tağutu tekfir ettiğini, tamam mı? Hakkıyla bunu amelleriyle de buna söylüyorsa biz bu adama Müslüman deriz. Tamam mı? Ama onun kalbi artık Allah'a ait. Biz kalple mükellef değiliz. Ama ne zaman o sözünü söylediğinde ona ters davranışlar sergilediği zaman elbette ki bu insanın samimiyetsiz olduğunu, o kelime-i tevhidini bozduğunu ve bunlara da müşrik muamelesini yaparız benim güzel kardeşlerim. Şimdi bunu anlatırken şimdi dersimizin asıl konusuna geçeceğiz benim güzel kardeşlerim. <clears throat> Şimdi tağut kelimesi tam Kur'an-ı Kerim'de 8 ayette geçiyor abilerim. Ve tağuta karşı özellikle yani tağutun ilk nüzul olduğu şeyleri söyleyeceğim Allah'ın izniyle ayetleri. Hicretin 11. yılında nüzul oluyor. Aslında tağut kelime olarak, ama bundan önce tağutun ne olduğunu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sahabelerine anlatmış. Zaten kavmini de bundan sakındırmış. Ama zemini iyi oturtturmuş. Tam nübüvvetin 11. yılında artık tağut ve tağutla ilgili ayetler hepsi Kur'an-ı Kerim'e ne olmuş kardeşlerim? Nüzul olmuş. İlk inen ayet Zümer suresi 17. ayeti kerime.
İlk Kur'an'a nazil olan. Allah Azze ve Celle o kitapta o kullarım ki sözü dinlerler ve o sözün en güzeline uyarlar. İşte onlar tağutu tekfir eden kullarımdır. Sen onları müjdele. Bakın tağutu tekfir edenlere, Allah'a ibadet edenlere Allah Azze ve Celle ne yapmış kardeşlerim? Onları müjdele diyor. Çünkü neden? Allah Azze ve Celle tağutu tekfir edenlere de bir müjdesi var. Ha müjdesi ne? İnşallah Allah Azze ve Celle'nin bizi azap etmeyeceğidir. İnşallah bizi cehenneme koymayacağına dair bize böyle bir müjdesi var. Sonra kardeşlerim ikinci ayet Nahl suresi 36. Allah Subhanahu teala artık burada sahabeye diyor ki ne? Ve lekad ba'asna fi kulli ummetin rasula en ibudullahi ve ijtenebu tağut. Biz bütün ümmete peygamber gönderdik. Tüm ümmete ne yapsınlar? Tağutları reddetsinler. Sadece Allah'a ibadet etsinler diye. Üçüncüsü Bakara suresi 256-257. Üçüncü nuzula göre. Dördüncüsü Nisa suresi 51, 60, 76. Zaten en son inen ayet de nedir kardeşim? Bu da Maide suresi 60 ile Allah Azze ve Celle bu işi sonlandırdı. Maide suresi 60. Şimdi bu ayetleri de birazdan vereceğiz. Şimdi kardeşlerim tağut Kur'an-ı Kerim'de tam 8 tane ayet geçiyor. Yani tağutu Allah Azze ve Celle bu kadar vurgu yaparken, bu kadar tağutları anlatırken, neden biz insanlara tağutu anlatırken biz neden üzerinde vurgu yapıp da neden bu insanlara bunları anlatmıyoruz? Veya sürekli dilimiz bunlarla ıslak kalıp insanları bunlardan sakındırmıyoruz. Bakın ben size şimdi buradan kısa bir nasihat olarak kardeşlerim şöyle bir örnek vereceğim. Şimdi normalde 4-5 grup sayacağım. Bir, tağutu sloganlaştıranlar var. Adamlar oturmuşlar, kalkmışlar sadece tağut, tağut, tağut ama bu işin altını doldurmamışlar. Bu işin ehemmiyetini anlamamışlar. Sadece bunu sloganik bir söz olarak bu işi söylüyorlar. Sloganik bir söz olarak işin ehemmiyetini bilmiyorlar. Tağutu hakkıyla tanımamışlar. İkincisi unutanlar var. Daha önceden üniversite yıllarında adam veya gençlik yıllarında adam daha önceden böyle muvahhidlik kendince böyle bu dine ilk hevesle girenler var. Adam oturuyor tağut, kalkıyor tağut, tağutları tekfir etmemiz lazım. İşte tağut devlet yıkılacak elbet diye böyle sloganik sözleri var bunların da. Adam ondan sonra bir dükkan açtığında, sonra biraz evlendiğinde, sonra biraz işte belli bir mevkiye geldiğinde, belli bir makama geldiğinde artık bu adamın hayatında böyle tağut diye bir kavram kalmıyor. Tamam, tağutu unutuyor artık bu adam. Unutanlar var. Üçüncüsü bir de umursamayanlar var. Umursamayanlar. Adam okup geçiyor. Adam tağut ne umurunda der. Tamam tağut yani hiç umursamıyor. Adam tavuk mu diyor, Davut mu diyor böyle günümüzde bunu az çok görüyoruz yani. Kur'an'ı okuyorlar. Gerek bu cemaat yönlerinden gerek halk yönünden adam tavuk yani bu umurlarında değil. Bir de kardeşlerim bu işin hakkını verenler var. Tamam, bu işin hakkını, hakikatini verenler var. Bunlar da kimdir? Gerçekten Kur'an ve sünnette Allah'ın tağut dediklerine tağut diyen ve tağutları nasıl reddetmesini keyfiyetiyle bir şekilde anlatan ve tağutlardan hakkıyla içtinap eden bir de topluluk var. Allah'a hamdolsun biz onlardan olduğumuza inanıyoruz benim güzel kardeşlerim. Evet. Şimdi bunlar inşallah nasıl diyeceğiz? Yani bunları nasıl yani hakkını vereceğiz? Evvela Kur'an-ı Kerim'de Allah Subhanahu Teala bu 8 ayette tağutu tekfir etmemizi, tağutu reddetmemizi anlatan ayetlerde biliyorsunuz ki bunlar tevhidin aslıdır, olmazsa olmazlardır. Şimdi tağutun sözlük anlamı nedir? Merak ettiniz mi biraz? Mesela tağut ya ne bileyim tavuk adam bir tanesi ya bunları tavuk diyor ya. Tağut nedir kardeşlerim? Tağut normalde sözlük anlamı haddi aşan, Haddi aşan, isyan eden bu anlamlara gelir. Yani şer'i lügatla kullandığımızda bunu, tamam mı? Allah'ın dışında kendisine ibadet edilen, Allah'ın dışında kendisini ibadete davet eden her kim ise. Bunun adı tağuttur. Ben şöyle biraz daha Türkçeleştiriyorum meseleyi. Tağut Allah'a ait olan sıfatları, Allah'a ait olan alanı kendisinde gören kim olursa olsun onun adı tağuttur. Haddi aşmıştır Allah'a karşı ve buna Allah Azze ve Celle Kur'an'da tağut diyor. Ve bunları reddetmeden, bunları tekfir etmeden de asla Allah Subhanahu Teala kıldığımız namazı, tuttuğumuz orucu, yaptığımız ibadetlerin hiçbir şeyini de asla ve asla kabul etmiyor. Neden etmiyor? Şimdi düşünün. Bazılarını dost edinirsiniz kendinize, tamam mı? Şimdi o dost edindiğiniz kişinin normalde tanırsınız, zamanla tanırsınız yani böyle. Ama Allah Azze ve Celle'nin öyle bir hassasiyeti var ki tevhid Allah Azze ve Celle'nin en hassas olduğu meselelerden bir tanesidir. Ve tevhidin anlatmış olduğum tağut da tevhidin zıttıdır zaten. Tevhidin zıttıdır. Çünkü Allah Azze ve Celle beni tevhid yapın, beni birleyin, beni haklarım bende tamamlayın dediğinde tağut Allah'a ait olan alanı gasp ediyor. Kendinde görüyor. Anlatabiliyor muyum? Onun için tağut isyan ediyor Allah'a ve bu o sıfatı da kendisinde görüyor. Allah Azze ve Celle de kıskandığından dolayı sen bana kulluk mu edeceksin diyor. İlk başta o tağutları reddet diyor. Ben senin kulluğunu kabul etmem çünkü Allah kıskançtır. Allah kıskanç olduğundan dolayı ilk başta benimle dost mu olacaksın? Bana iman mı edeceksin? Cennete talip misin? İlk başta o ibadet ettiğiniz tağutları, ibadet eden tağutları reddedin, sonra iman edin diyor. Anlatabiliyor muyum? Onun için ilk başta o tağutlar tekfir edilmeden, reddedilmeden asla ve asla imanımız geçersiz oluyor kardeşlerim. Bu bütün enbiyanın üzerinde bulmuş olduğu yoldur. Bütün peygamberler kavimlerine geldiklerinde o zaman her güncel tağutlarından insanları sakındırmışlar. Sadece bir olan Allah Azze ve Celle'ye ibadet etmelerini söylemişler benim güzel kardeşlerim. Şimdi tağutun Allah'ın izniyle böyle tanımladığımızda mesela Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle Bakara suresinde tağutu tekfir eder. Her kim tağutu tekfir eder, Allah'a iman ederse kopması mümkün olmayan bir ipe sarılmıştır der. Ama tağutu nasıl reddedeceğiz? Tağut nedir ya Rabbi? Neyini reddedeceğiz? Hemen bir sonraki surede Allah Azze ve Celle ayet indiriyor. Diyor ki bakın ilk başta burada tağutu tanıtıyor. Bir sonraki ayette tağutun insanlara ne yaptığını tanıtıyor. Çünkü tağut insanları ne yapar? Nurdan karanlığa çıkarır. İman eden dostu Allah'tır. Allah da insanları ne yapar? Karanlıklardan nura çıkarır. Bize tağutu da sıfatlandırıyor ve ilk tekfir edeceğim tağutun ameli. Neymiş kardeşlerim? Allah Azze ve Celle diyor: Elem tera ilellezine yez'umune ennehum amenu bima unzile ileyke ve ma unzile min qablike yuridune en yetehakemu ile tağuti diyor. Şu sana ve senden önce indirilen kitaplara iman ettiklerini sen zannedenler sen görmüyor musun? Onlar tağutları tekfir etmeleri emrolunmuşken bir de ona gidip muhakeme mi olmak istiyorlar diyor. Allah onların imanlarını zan sayıyor. Burada hem Müslümanım diyen o münafığı tekfir ediyor hem de Yahudi'yi tekfir ediyor Allah Subhanahu Teala. Şu sana iman eden Müslüman, senden önce indirilen kitaplara iman ettiklerini zanneden Yahudi.
Allah Azze ve Celle orada her ikisini tekfir ediyor. Ey Yahudi diyor. Senin kitabında da normalde senin kitabından başka başka kitaplara muhakeme olma sana küfür kılınmış. Ey Müslüman, sana da daha bu daha önce anlatılmıştı zaten. Tekfir etmeler emrolunmuşken, bu sana daha önceden bunun senin tekfirin emrolunmuşken siz kalkıyorsunuz. Senin dininde de sen de yamuksun, sen de yamuksun diyor. İkinizin de imanı zan diyor, kabul etmiyorum diyor Allah Azze ve Celle. İkiniz de kafirsiniz diyor. Evet. Ve şeytan da bunları uzak bir sapıkla sapıttırmak istiyor. Allah ikisini de tekfir ediyor. Şimdi tağutun ilk tekfir etmemiz şeyi neymiş kardeşlerim? Bir, ona muhakeme olmayacaksın diyor. Ona muhakeme olmayacaksın. Asla ihtilafını onlara kaldırmayacaksın. Asla onların kitaplarına tanzim etmeyeceksin diyor. Ve Allah bunun en bariz örneklerinden bir tanesi de Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede buyuruyor. İçlerinde bir nur, hidayet olan Tevrat diyor. O Yahudilerin yanında dururken bir de kalkmış da seni hakem tayin ediyorlar diyor. Ve sen de hüküm verdiğin zaman da bunu kabul etmiyorlar. Zaten onlar daha önceden de iman etmiş değillerdi diyor. Allah daha öncesinden tekfir ediyor. Allah Azze ve Celle burada yani Muhammed Aleyhisselam'ı hakem kılmada ne sıkıntı var? Hiçbir sıkıntı yok. Ama Allah Azze ve Celle onların kitabında kendi kitaplarından başka başka şeriatlara muhakeme olmayı küfür kılmıştır. Nasıl ki biz kendi şeriatımızdan başka başka kitaplara muhakeme olmayı şirk diyorsa Allah Azze ve Celle, o Yahudilere de şirk kılmıştır. Anlatabiliyor muyum? İbn Hazm icma naklediyor. İbn Kesir icma naklediyor. Kur'an nazil olduktan sonra her kim İncil kaynaklı, Tevrat kaynaklı kitaplara ve Elyesa kanunu var. O zaman Cengiz Han'ın çıkartmış olduğu kitap. Her kim gider diyor bunlara muhakeme olursa tüm alimlerin icmasıyla kafirdir diyor. Onun için bir Müslüman asla ve asla ben tağutu reddettim diyen bir adam asla ihtilafını asla gidip de tağutlara muhakeme olamaz. İkincisi, Allah Azze ve Celle اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَبِيلِ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَبِيلِ tağut. İman edenler Allah yolunda, kafirler de kafirlerin yolunda savaşırlar diyor. Küfrün yolunda, tağutun yolunda savaşırlar diyor. Tağutun sisteminde gider askerlik yaparlar diyor. Demek ki ben Müslümanım diyorsan artık gidip sen tağutlara asker olamazsın. Artık tağut uğruna mücadele edemezsin. Tam tersi tam karşı safa geçmek zorundasın. Ama adam daha önceden ne yapmıştı? Tağut tağut diyor ama bu tağutu sloganlaştıranlar, tağutu ağzından çıkaranlar baktık bugün tağutların baş bekçileri oldular. Düne kadar yıkılacak devlet, tağut devlet diyenler baktık ki adam tağutun kurumun içerisinde tağutun memuru olmuş. Tağutun kulu olmuş yani maalesef. Evet, bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Tabi bunlar daha önce bizim gibilerdi. Çünkü niye? İnsanlar belli bir zaman sonra Yahudileşiyorlar, Hristiyanlaşıyorlar. Yahudiler Hristiyanlara daha önce Müslümanlardı, muvahhidlerdi. Ama onlardaki bu yani bozulmalar, onlardaki o bu şeyler artık bu meseleleri duya duya artık sıradanlaşıp artık taviz vere vere maalesef genler ne yapmışlar kardeşlerim? Tağutların kulu olmuşlar. Şimdi buna şöyle bir destekleyici bir ayet verelim. Allah Azze ve Celle Maide Suresi 60'ta diyor ki ne? De ki size Allah katındaki cezası bundan daha kötü olanı size bildireyim mi? Allah'ın lanet ettiği. Bakın Allah'ın lanet ettiği, gazaplandığı ve diyor öfkelendiği, aralarında maymunlar ve domuzlar çıkarttığı ve tağuta kul eyledikleri bunlar Allah katında yerleri daha kötü ve dosdoğru yoldan sapmış olan kimselerdir diyor. Ne diyor da ayette?
Bundan daha sana kötüsünü haber edeyim mi? Bundan daha kötü Allah'ın kendine lanet ettiği, gazaplandığı, onlara mesela nefret ettiği ve bir de onları içlerinden tağuta kul eylediği kimselerdir diyor. Evet. Şimdi kardeşlerim, az önce hakemlik meselesini anlattık. Ben şimdi alimlerin tariflerine de geleceğim. Biraz tağutla ilgili şöyle bir mesele iyice insanlarda bir oturması lazım. Yani birileri birine tağut diyor diye hoca dedi diye değil. Allah bizzat Kur'an-ı Kerim'de bunları bizzat koymuş. Bunu ne hoca koymuş ne peygamber koymuş. Bunu bizzat Allah Azze ve Celle 8 tane ayette buna vurgu yaparaktan insanların ne yapıyor? Bundan sakındırın, asla bunlara kul olmasınlar diyor. Eğer şayet bir adam, çünkü tevhid Allah'ın en hassas olduğu mesele, bir adam tevhidle asla akide pazarlığı olmaz. Eğer bir kişi tağutlara oy atıyorsa, bir adam tağutlara kul oluyorsa, bir adam tağutlara ibadet ediyorsa <clears throat> bunun kıldığı namaz, tuttuğu oruç, yaptığı hac, yapacağı cihat, bunların hepsi boşa gidiyor. Bakın kardeşler, onun için buna çok dikkat etmemiz lazım. Bugün gözümüzle görüyoruz. Düne kadar tağut tağut dedikleri bugün vallahi üstlerine yelek giriyorlar. Yardım adı altında tağutların simgeleriyle geziyorlar. Vallahi gözümüzden görüyoruz. Düne kadar bu insanlar mücahitti, artık müteahhitler, yarın her şeye müsait olacaklar. Bunların ama temelinde bozukluk var. Adamları görüyoruz. Sözde bunlar bize mücahitler, artık bakıyorum burada küfrün simgeleriyle geziyorlar. Niye? Artık bunlar tağutun kulları, tağutlara köle olmuş. Tağutlara Allah Azze ve Celle artık bunları tağutların kulları ediyor. Bunların tabi ahirette cezasını da Allah Subhanahu ve Teala verecek benim güzel kardeşlerim. Şimdi alimler tağutu tarif ederken tağuta 5 tane isim koyuyorlar. Şimdi bu demiş olduğum güruhun bazılarından konuştum. Onlar diyor ki ya diyor siz tağut tağut diyorsunuz, onda da ihtilaf var diyor. Hani ihtilafın olduğu tekfir de olmaz diyor. Tağut meselesi de ihtilaflıdır diyor. Ben bir aşama daha girdim. Nasıl ihtilaflı oluyor Allah Teala? Ya İbn Ömer demiş ki işte tağut şeytandır. Mücahit demiş ki işte tağut kahindir. İbn Abbas demiş ki işte tağut şeydir. Allah'ın indirdiği hükümle hükmetmeyen diye bak gördün mü bir sürü görüş var abi diyor. Bunun üzerine tekfir mi olur diyor. Dedim vay beyinsiz. Sen bunu böyle mi anladın? Burada alimler bunun tanımını yaparken sen illetlerini anlamamışsın. Şimdi tağut neydi? Allah'a ait olan alanı gasp edendi. Tamam, sen bu olayı böyle değerlendireceksin. Tağut gün gelir senin nefsindir. Tağut gün gelir senin aklındır. Tağut gün gelir senin babandır. Tağut gün gelir senin eşindir. Tağut gün gelir bir yöneticidir. Tağut gün gelir bir hakimdir. Anlatabildim mi? Tağut gün gelir bir sihirbazdır veya büyücüdür. Yani bunlar, ama sen şu noktayı anlarsan o zaman alimlerin niçin bu konu hakkında ihtilaf değil de vurgularını anlarsın. Bir, tağut Allah'a ait olan alanı gasp edende. Allah Azze ve Celle el-Hakem değil midir? Hükmeden, kanun koyan değil midir? Allah Azze ve Celle inil hükmü illa lillah dememiş midir? Hükmetme benim hakkım dememiş midir? Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen kafirler Allah'ın alanını gasp etmişler. Çünkü Allah yarattığı kullar üzerinde hüküm ve kanun sahibidir.
Hüküm ve kanun sahibi olduğundan dolayı bu kafirler ne yapmışlar? Hükmü Allah'tan almıyorlar, kendileri hüküm kanun koyuyorlar. Allah'ın alanını gasp ettiler mi? Gasp ettiler. Bunlar tağut oldular. İllet ne? Allah'ın sıfatını, bir sıfatını kendilerine gördü. Bu hakimler. İkincisi kahinler. Kahinler niçin tağut? Çünkü gayıptan haber veriyorlar. Gaybın sıfatı, gaybın anahtarı kimin elinde? Allah'ın elinde. Bu sıfat kimin sıfatı? Allah'ın sıfatı. Yarın ne olacak? Kalbimizden geçenler nelerdir? Sinelerin özünü sadece alemlerin Rabbi bilir. Ama kahin ne yapıyor? Adam gayıptan haber veriyor. Bu tağuttur. Sen de inanırsan sen de tağuta kul olursun. İllet ne oldu burada? Allah'ın o gayip sıfatını, el-alim sıfatını kendinde gördü. Bak bunun için de adam tağut oldu. Sihirbaz, büyücü yani. Niçin tağuttur? Çünkü o büyüyü gerçekleştirmek için kendini ibadete davet ediyor. Cin davet ediyor, o da ona tağut yani orada. Niçin tağut? Çünkü adam o küfür, karıyla kocanın arasını boşamak için, o büyünün gerçekleşmesi için cin diyor ki ne? Bana kurban kesin, bana. Kurban kesmek, ibadet etmek kimin hakkı? Allah'ın hakkı. Bu hakkı ona verdiğinden dolayı tağuttur. Onun için bunların tek bir illeti nedir kardeşlerim? İbadeti tağuta yapmaktır. Bu cin olur, şu olur, yani alimler 5 tane saydılar diye bunda ihtilaf yok. Onlar sadece demişler ki bunlar da tağuttur. Evet, hepsi de tağuttur. Dediğimiz gibi biz de ekleme yapıyoruz. Gün gelir senin baban da tağut olur. Gün gelir senin eşin de tağut olur. Gün gelir aklın da tağut olur. Gün gelir nefsin de tağut olur. Niye? Allah ve Resulü bir işte hüküm koyduğu zaman, Allah ve Resulü bir işte kanun koyduğu zaman senin aklına yatmayabilir. Kalkarsın zıttına bir hüküm korsan aklınla, yok öyle değil bu böyledir dediğin zaman aa senin aklın tağut oldu. Allah Azze ve Celle şu aklını ilah edeneni gördün mü diyor. Oldun mu tağut? Oldun. Allah Azze ve Celle sana bir haramın var. Bu haramı yi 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 artık bakıyorsun haram insanda meşrulaşıyor. Haram sıradanlaşıyor. Ya bu niye haram ki? Helal dedin, aha nefsine uydun, aha nefsini ilah edinenleri gördün mü diyor Allah Azze ve Celle. Aha sağ oldu nefsin tağut. Anlatabildim mi? Onun için tağuttaki olan illeti çok iyi anlamamız lazım. Evet, gün gelir bunlar eğitim sistemidir. Tağutların eğitim sistemidir. Nasıl olacak bu iş? Mesela Bakara suresi 256'nın nüzulünü anlatıyor İbn Abbas. O zamanlar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tutuyor, şeye savaş açıyor. O zamanlar Nadiroğulları var. Nadiroğullarını Allah Resulü, Yahudiler bunlar, onlara savaş açıyor. Artık onlar savaştan sonra onları da sürüyor. Medine'den sürüyor. Çıkın buradan diyor. Bunlar çıkınca bazı ensar kadınlar eyvahlar ediyorlar. Geliyorlar Allah Resulü'nün yanına. Diyorlar ey Allah'ın Resulü. Diyorlar sen bu Nadiroğullarla savaştın, bunlar çıkacak bizim çocuklarımız orada. Diyor nasıl orada? Diyor ya Resulallah biz onları onlara eğitim diye vermiştik. Hani bunlar o zamanlar biraz bilgi yönünden daha böyle öndeler. Gitsin çocuğumuz orada A'yı, B'yi, C'yi öğrensin diye biz onları çocuğumuzu oraya gönderdik diyor. Biz çocuklarımızı alacağız ya Resulallah. Allah Resulü gidin alın çocuklarınızı o zaman diyor. Gidin alın. Gidiyorlar kadınlar <clears throat> eşleriyle beraber. O zamanlar Yahudiler çocuklarına eğitim verdikleri sırada çocukları çağırıyorlar. Diyorlar gelin bari siz onlarla gitmeyin. Çocukların bir kısmı geliyor, bir kısmı gelmiyor. Bir kısmı geliyor, bir kısmı artık Yahudilik dinini benimsemiş meğer orada. Laik olmuşlar. Demokrat olmuşlar, Kemalist olmuşlar. Düşünün yani.
Gelmiyorlar. Gelmeyince zorluyorlar. Diyorlar gelin çocuklarım, bakın bize hak din geldi, tevhid geldi, artık bu kafirlerle beraber olmayın. Bunlar tevhidi anlıyorlar, çocuklarını almaya gidiyorlar. Bugün tevhidi anlayanlar çocuklarını bunlara teslim ediyorlar. Bir arızı bir durum var. Bir şey var anlaşılmayan. Gidiyorlar, o anda gelmeyince Allah Azze ve Celle la ikrahu fiddin diyor. Zorlamayın onları diyor. Zorlamayın, artık dinde zorlama yoktur. Artık hak belli, batıl belli. Sapıklık belli, şeylik belli diyor. Artık kim tağutu reddeder, yani o haddi aşmış, o Allah'ın lanet ettiği kulları reddederse diyor, artık hak bellidir, kopması mümkün olan bir sapasağlam bir kulpa yapışmıştır diyor. Anlatabiliyor muyum? Onlar çocuklarını almaya gidince bu ayet de bunun üzerine nazil oluyor. İbn Abbas naklediyor. Ama bugün adam la ilahe illallah anladığı zaman çocuğun olmaz. Tağutu hakkıyla anlayacaksın. Bu şu anladığın zaman, yani mesela bu çoğu cemaatlerde var yani. Adamlar böyle bundan dolayı da daha bizimle tartışmaya giriyorlar. Çünkü niye aynı adama soruyorum, abi diyorum, sen çocuğunu Hristiyanlığın öğretildiği bir okula gönderir misin? Bakın bilgi ayrı bir şey. Şimdi ben de bazen anlatıyorum. Arkadaşlar diyorum işte Hristiyanlar Allah üçün üçüncüsü dediler. Sümme haşa diyorum. Allah onlara lanet etsin diyorum. Bak burada anlatırken nefretimi, buğzumu, onun kötülüğünü anlatıyorum. Doğru olan ilmi değil diyorum. Bunu anlattım, ben de küfrünü nakledebilirim. Ama bir de size bunu sevdirmek vardır. Bak şu an ben size burada tevhidi sevdiriyorum değil mi? Hikmetini ne yapıyorum? Burada size din anlatıyorum. Bu dini sevdiriyorum. Şimdi bu laik okullarda çocuklarını bu Hristiyanın okuluna göndermeyen adama soruyorum. Abi diyorum, sen çocuğunu Hristiyanın okuluna gönderir misin? Teslis inancının öğretildi. Sümme haşa İsa'nın Allah'ın oğlu olduğunu, Meryem'in Allah'ın hanımı olduğunu, sümme haşa Allah'a veren nakızlıkta, noksanlıkta çocuklara bunlar peyderpey beyinlerine nakşedildi. Bir okula çocuğunu gönderir misin? Yok abi göndermem diyor. Peki aynısı Yahudinin okuluna gönderir misin? Üzeyr'in Allah olduğunu, en üstün ırk bizim olduğumuzu, bunlar çocukların başına peyderpey işleniyor. Nakış nakış işleniyor. Göndermem diyor. Dedim arşın üzerinde Allah şahit, vallahi bu okullar Yahudinin okulundan Hristiyan okulundan daha tehlikeli. Niye? Onlar yine Allah Azze ve Celle'ye nakızlı da cehalet ama yine Allah sevgisi empoze ediyorlar. Bunlar tam dinsizliğe aşırıyorlar. Bunlar tam Allah düşmanlığını aşırıyorlar. Bakın bu toplumumuzda Allah'a küfürler var. Bu toplumumuz dinsiz yetişti. İşte bunların sebebi aha bu laik okullardır. Bu laik okullardır. Niye? Çocuklara burada tamamıyla dinsizlik, Kemalizm, cumhuriyetçilik, laiklik, şeriat nasıl yıkıldı, hilafet nasıl kaldırıldı tamamıyla bu topluma, bu okullarda hepsi empoze edildi. <clears throat> Evet kardeşlerim. Onun için biz kesinlikle yani çocuklarımızı okula göndermeyiz. Saçının telini dahi vermeyiz yani bu noktada. Ha buradan da laiklere diyoruz yani. Ey laikler diyoruz. Ey cumhuriyetçiler diyoruz. <clears throat> Ey demokratlar diyoruz. Bugün bir baba, bir anne çocuğunu, 2 yaşındaki çocuğunu o sobaya atıp yakıyorsa vallahi bu sizin eseriniz. Bugün bir çocuk annesinin başını kesip balkondan atıyorsa bu da sizin eseriniz. Bugün evde çocukların tamamıyla tam tersi çocuklar anne babasını razı etmeleri lazımken tam tersi anne baba çocuklarını razı etme politikasına girmişse bu sizin eseriniz diyoruz. Bugün tam tersi bir eve gelip de bir baba o çocuğu öksürdüğünde böyle merhameti gereği vicdana gelip de böyle rahatsız olan o baba oturup da aile katliamı yapıyorsa sizin eseriniz. Çünkü bunlar hepsi sizden eğitim aldılar. Sizin sisteminizin eseri.
Bugün bir baba kızına tecavüz ediyorsa sizin eseriniz. Bugün bir kadın bir arkadaşı tarafından, bir dostu tarafından kandırılıp o genel evine düşürüyorsa o da sizin eseriniz. Bugün bu insanların hepsi faiz bataklığında şey yapıyorsa, faizde inim inim inliyorsa <clears throat> bu da sizin sisteminizin eseri. Değil bunlara. Vallahi bunlar bunların eseri. Daha çok şeyler var. Neler duyuyoruz neler. Artık açın haberleri, şu cinayetler artık bize sıradan. Abi bunlar normal şey değiller. Vallahi aile katliamları, aile içi adam kadın tutmuş kocasını sevmiyor diye dost tutuyor, kocasını öldürttürüyor. Sizin eseriniz, vahşi yetiştiriyorsunuz. Sizin sisteminizin eserleri. Bizim tarihimize böyle şeyler yok. Vallahi billahi tallahi bizim tarihimize böyle şeyler yok. En basit açın Osmanlı'nın arşivine girin. Ankara'da arşivlerle belgeli 650 yıl boyunca hükmetmişler. Şeriatın amelleriyle amel etmişler. Toplam 6 kişinin eli kesilmiş. 6 kişinin. Ama şu an her iki insandan biri hırsız. Sizin eseriniz. Hepsi bu laiklerin, demokratların, bunların eğitim. Bize demeyin çocuklarınızı niye okula göndermişsiniz. Vallahi billahi teala bu sizin tağut olduğunuz, işte Allah Azze ve Celle'nin de apaçık açık sözü, mucizesi burada gerçekleşmiştir. Çünkü tağut insanları karanlıklardan, Allah Azze ve Celle insanları karanlıklardan nura çıkaran Allah'tır. Tağut ne yapıyor? İnsanları nurdan karanlığa çıkıyor. Bak insanlar hepsi karanlık içerisindeler. Bunlar hep karanlık sistemin emelleridir. Evet kardeşlerim. Onun için tağut bu kadar ki tehlikelidir. Biz asla tağuta kul olmayacağız. Asla tağutlara da ağzımızda ne Allah'ın izniyle gereken ısrarımızı yapacağız. İnsanların da tağutlara karşı asla ibadet etmelerine, onlara kul olmalarını oturduğumuz mecliste de, kalktığımızda asla da korkmayacağız. Ne yaparlarsa yapsınlar Allah'ın izniyle bize Allah'ın yazdığından başkası da bize asla ve asla ulaşmayacak benim güzel kardeşlerim. Şimdi tağut konusunda kardeşlerim, alimlerin tanımlarından bir tanesi, ben muhkem bir, yani çok özet olarak anlatacağım. Birçok tanım var. Ben sadece benim çok hoşuma giden, yani çok böyle anlaşılır bir şey olduğundan dolayı anlatacağım. Yani sanki o alimlerin genel olarak ifadelerini İbn-i Kayyim el-Cevziye gerek İllam Muvakkinde özellikle oradan naklediyor. Tağutu tanımlarken tağut diyor, her kavmin kendisine muhakeme olduğu mercidir diyor. Her kavmin ihtilaflarını götürdüğü, muhakeme olduğu yerdir diyor. Ey kardeşim, sen bunu böyle anladın mı? Sen bunu böyle anladıysan şayet insanların diyor birçoğunun Allah'a değil de tağutlara ibadet ettiğini görürsün diyor. Tam bunu tabiri caizse yani 1000-1100 yıl önce söylemiş kardeşlerim. O zamanlar İslam var başta ama o olduğu dönemlerde bile tabi Cengiz Han yasakları da var. İnsanların birçoğunun Allah'a değil de diyor tağutlara ibadet ettiğini görürsünüz diyor. Evet. Tağutla ilgili genel hep tanımlar burada geldi benim güzel kardeşlerim. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.